Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için olacak bu açılımımız. Mayıs ayı açılımı yapıyoruz sevgili dostlar. Mayıs ayında acaba sizin ne gibi güzellikler bekliyor? <clears throat> Neler olabilir ona bakacağız. Öncesinde kahve falımız, sonrasında da tarot mesajlarınıza bakacağız. Hadi bakalım sizler de o güzel gönlünüzden e, isteklerinizi, dileklerinizi geçiriyorsunuz. Öyle dinliyorsunuz. Bakalım neler gelmiş size. Öncelikle burada biriken e, bir toplu bir şey var. Yani burada biriken belki bir sıkıntı, belki bir üzüntü, bir şeyler biriktirmişsin içinde. Belki de sevgili dostlarım, hani güzel olana yorumluyoruz ya. Tabii ki inşallah şöyle baktığım zaman bu sıkıntıların atlatılma süreci söz konusu. Aynı zamanda maddi açıdan bir rahatlaman olacak. Bu toplu birikimleri alacaksın. Şöyle kaldırıyoruz. Hadi bir bakalım. Bir e, kanguru gibi bir şey. Böyle sıçrayıp sizin hanenize doğru gelmiş. Ayağında da bir şeyler taşıyor. Bakın e, bu kanguru sıçramış, ayağında da bir şey var. Bu müjdeli, sevindirici bir haber olabilir. O beklediğin e, bir fırsat olabilir. Sanki öncesinde bir fırsat yitimi e, ne uğramış olabilirsin. Böyle bir kayıp yaşamış olabilirsin. Yani iyi değerlendirilemeyen bir şeyin sonradan e, iyi değerlendirilmesi. Ele geçirecek e, bu fırsatla günlerinizin güzel geçeceğini söyleyebilirim. Kanguru aynı zamanda hani böyle kesisi olan bir hayvandır ya. Belki bir bebek haberi bekliyorsan, bebek özlemi içerisindeysen hanene gelecek bir bebek olabilir. Belki de yakınlarınızdan bu haberi alacak olabilirsiniz. Onu söyleyelim. Ayağında getirdiği, ayağında getirdiğine gelirsek, maddi açıdan sizi rahatlatacak bir paranın hane içerisine girmesi elinizi bollaştıracak. Yani evin, e, elin bollaşacak, bereket görecek sevgili dostlarım. Evet, aynı zamanda sanki e, borçlarınız varsa bunun çok kolay şekilde ödenebileceğini söyleyebilirim. Bu aslında beklediğin ama gelmeyen bir para gibi. Şimdi beklemediğin bir şey diyemeyeceğim. Çok belirgin çıkmış. Beklediğin bir şeyin e, oluşma süreci var burası, bu, bu, e, burada. <clears throat> Bir çatı. Bakın e, <clears throat> e, evet, kanguru bir çatıya bırakıyor, evinize bırakıyor bu e, güzel şeyi ama şimdi çatının içinde bir insan bekliyor. Burada e, evlilik süreci, yani ilişkilerinizin bir üst boyuta geçmesi söz konusu olabilir. Evlenme kararları, nişanlanma kararları gibi ciddi kararlar alınabilir sevgili dostlar. Hani bozulan bir e, yuva e, varsa, yani böyle bir düzen içerisindeyseniz, belki ayrılık yaşandı ama eski eşini bekliyorsun ya da onu beklemiyorsun, başka biriyle bir yola girdin. Evet, e, tekrardan güzel sıcak bir e, yuva özlemin varsa e, bunu kuracaksın. Belki de kısmet manasını taşıyordur E, kısmet arayan, kısmeti bağlı dostlarım varsa, evlenmek istiyorlarsa Mayıs ayında sanki bu gelişmelerle karşılaşmak sizi çok mutlu edecek. E, biraz öne doğru eğilmiş gibisiniz. Evet. Şimdi e, burada sevgili dostlar öne doğru eğilmen söz konusu. Ama e, yani bir şeylere çokça uğraşıyor, emek veriyor, sorumluluklarını yerine getiriyor e, olabilirsin. Böyle bir e, şey de olabilir ama biraz bunlardan dolayı belin e, bükülmüş olabilir. Bazı rahatsızlıklar hissediyor olabilirsin. Belki bel ağrıları, belki e, hani <clears throat> ruhsal yönden belki bir sıkıntın vardır. Bu sorumlulukları çokça yerine getirmek e, seni böyle yıpratıyor olabilir. Belki de hani <clears throat> sanki şunu da söyleyeyim, uzun zamandan beri bir rahatsızlığın var gibi. Bundan dolayı biraz çökmüş olabilirsin. Eski düzenime kavuşamayacağım diye düşünüyor olabilirsin ama yine de e, belini sonradan böyle kaldırmanız, e, gücünüzü toplamanız, belki şifalanmanız söz konusu. Çok güzel harflerim gelmiş sevgili dostlar. Evet. T, E, N harfi gelmiş. Bir de C harfi. İsminde, soy isminde bu harfleri olan bir kişiyle görüşmek istiyorsan, belki ayrılık, kopukluk yaşadığın bir partnerin, belki sevgili dostum iş yapmak istediğin, ortaklık yapmak istediğin, öncesinde güzel olmayan olaylar yaşanmış olabilir, ee, anlaşma yoluna gidilememiş olabilir ama sonrasında bu kişiyle çok e, güzel şekilde anlaşacaksın. Üzerine düştüğün konu bu olabilir burada. Üzerine eğildiğin konu bu olabilir. Harfler burada sevgili dostlarım. Şöyle bakıyorum. İki kişinin arasını yapacak bir insan çıkmış. Bu siz de olabilirsiniz. Ee, bir ortak yol bulunmaya çalışılıyor gibi. Bu kişinin isminin içerisinde veya soy isminin içerisinde K ve N harfi çıkmış sevgili dostlarım. Çok küçücük yazıyor burada, ben görebiliyorum. Şu kişi iki e, kişiyi bir araya getirmeye çalışıyor. Belki bir küslüğü yok etmeye çalışıyor. Belki hani dağılacak olan bir yuvayı tekrardan e, toparlamaya çalışan bir insan. Belki de hani <clears throat> ne diyelim e, iş yapmak için, ortaklık yapmak için, hani maddi konularınızla ilgili e, belki bir sürecin tamamlanması için uğraşıyor olabilir. Evet, hadi bakalım alt tabağımıza bakalım. Sizler için neler gelecek Mayıs ayında? Niyetinizi, isteğinizi tutuyorsunuz. Evet, bu niyetin o kadar temiz ve halis aktı geldi ki seni çok mutlu edecek. Bu olayınla ilgili bir gelişme yakalamak Mayıs ayında inşallah seni çok mutlu edecek. Bir haber, bir fırsat yakalayabilirsin bu konuyla ilgili. Hatta e, belki yani mutluluktan gözyaşı dökecek de olabilirsin. Onu da söyleyelim. <clears throat> Sevgili dostlar, sanki böyle iki tane ok işareti gelmiş. Sana bir yer işaret ediliyor. Yani buraya gidersen, burada olursan çok güzel gelişmeler yaşayacaksın. Yani hem maddi hem manevi açıdan aslında güzel gelişmelerin yaşanacağı bir süreç geliyor inşallah. Öyle söyleyelim. Bir sıkıntının atlatılma süreci söz konusu. T isminde soy isminde bakın sürekli harfler çıkıyor size. İsminde soy isminde T harfi olan biriyle çok sık görüşeceksin. Çok sık muhabbet edeceksin. Ee, dostluğunuz bir ileri aşamaya geçebilir. Onu söyleyelim. Şöyle bakacağım. <clears throat> Evet. Bir konuya çok fazla yine takılmış olarak çıktınız ama iki başlı bir at gibi çıkmış. Bu atın üzerine binmiş gidiyorsun. Nasibini, kısmetini alacaksın. Dağılan bir şeyler varsa mesela borç verdin alamıyorsun. Tekrardan bu borçların çok kolay şekilde toplanacağı, belki maddi bir süreç başlattın, hukuksal konuların var. Bununla ilgili bir toparlanma sürecin söz konusu. Ee, çocuklarınızla ilgili güzel müjdeler alabilirsiniz. Çocuklu, e, çocukluysanız, çocuklarınız varsa onlarla ilgili güzel gelişmeler e, sizi çok mutlu edecek. Evet. Şimdi sevgili dostlar, hadi bakalım tarot mesajlarınıza bakalım. Tarot mesajları Mayıs ayı için neler söyleyecek? Kartlarımız için de bir mesaj, pardon, bir istek dilek tutabilirsiniz. Soru sorarak dinleyebilirsiniz. Bakalım istenilen cevapları verecek mi size? Atan kartlarımı tabii ki de alacağım. Eminim size vermek isteyeceği çok güzel mesajları vardır. Evet. Eril dişilden seçiyoruz sevgili dostlar. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi Mayıs ayında hangi enerjide olacak? Sizin için ne düşünüyor olacak? Ne hissediyor olacak? Şu kartımı alacağım. Evet. Şimdi Sevgili dostlar, bir konuna çok eğilmişsin dedik ya, biraz belin bükük çıkmış dedik ya, o konuyla ilgili ya da konularınızla ilgili bir mücadele halindesin. Bir yarış halinde de olabilirsin birileriyle. Burada bir rekabet ortamı var. Ve insanlara karşı, hayata karşı güçlü durumda olmak zorundasınız. Yani belki sağlıksal bir konun yolunda gitmiyor ama yine de ayakta durmak zorundasın çocukların için. Belki maddi, maddiyatın iyi değil ama yine de pes etmiyorsun. Bir şeyleri geliştirme yolunda ilerliyorsun. Bir yerlere başvuruyorsun, belki işin yok. Halen pes etmeyip herkese karşı vereceğin bir mücadelen var. Burada bu mücadelen her neyse, hangi konuyla ilgiliyse sevgili dostum, burada savaştan dönen bir asker var. Savaştan dönen bir şövalye var. Ve yeşil bir, gördünüz mü, filizlenen bir şey asmış değneğine. Güzel gelişmeler kapında. Yeni olaylar, yeni fırsatlar yakalanacak. Bunları değerlendirme sürecin başlayacak. Hangi konuyla ilgili olursa olsun bu mücadelenin sonunda alacağın güzellikler var. Belki de hani şunu da söyleyeyim, çok inanç noktasında kendini tamamlaman da söz konusu. Duaların, e, dileklerin e, o yönde e, ve alacağın güzel gelişme seni mutlu edecek. Maddiyatınla ilgili bir sıkıntı varsa, genel olarak öyle çıkmış. Maddiyatınızla ilgili sıkıntıları birer birer yok edeceksiniz. E, yani hani bir borcun kolay ödenmesi demiştik ya. Artık birikimlerin artacak, çoğal-, çoğalacak. Belki iş konusunda yeni bir atak yapacaksın, yeni bir proje geliştireceksin. Belki kendi e, iş yerini açacak olabilirsin veya mertebe atlamanız söz konusu. Ama e, haneye giren, cebinize giren bir para, belki de ev hanımısındır ya da emeklisindir, e, alacağın yine de güzel bir maddiyat var. Hukuksal konularınızla ilgili bir süreçte de e, bu şekilde yorumlayacağım. Bakın o kadar çok e, maddi yönlü kartım gelmiş ki hep birbirini tamamlar nitelikte sevgili dostlarım. E, ve sen burada dağıtıcı olacaksın, verici olacaksın. Elin o kadar bollaşacak ki senden daha az şanslı olanlara yardımlarını sunacaksın. Ve burada güneş gibi parlayacağınız, göz kamaştırıcı olacağınız, belki sevdiğiniz insan karşısında böyle olacağınız, sizi böyle görecek, sizi değerli hissettirecek. Ya da işte sağlığınla ilgili, maddiyatınla ilgili, özel hayatınızda, özel konularınızla ilgili bir gelişme Seni e, çok mutlu edecek. Yani için gülecek, için rahatlayacak, kalbin rahatlayacak. Bir bebek haberi olabilir. Atın üstünde bir bebek var. Gördünüz mü? Evet. Orada da e, sanırım bahsetmiştik. Atın üstünde çıkmıştınız. İki başlı at demiştik. Birebir uyumlu geldi sanırım kartlarım. Evet, şimdi eril dişilden sevgili dostlar, seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim kartı geldi. Yani burada e, aklındaki, gönlündeki kişi Mayıs ayında e, bu enerjide olacak. Seni beklediğini söylüyor. Evet, bir mücadele verecek mi yine de seninle görüşmek, konuşmak, tekrar iletişim kurmak için verecek. Bir şeyler yapacak mı? Elini artık taşın altına koyacak mı? Koyacak diye düşündürdü kartlarım. Ama sanki siz maddi sürecinizi tamamladıktan veya karşı taraf maddi sürecini tamamladıktan sonra bir böyle gelişme yakalanacak gibi hissettim. Evet, yani sizden bir haber bekliyor da olabilir. Evet sevgili dostlar, sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz. Hoşça kalın.